Tatillerini Türkiye'de geçiren gurbetçi vatandaşların geri dönüşleri başladı. Uzun kuyruklar oluşturulan Kapıkule'de gurbetçi vatandaşlar ana vatandan hüzünlü şekilde ayrılıyor.
Valla içimde bir burukluk oluyor. Gelirken bir hevesle geliyoruz. O sevinç, o hani yüksek adrenalin. Memlekete gittim mi her şey, Orduluyuz zaten. Samsun'a inip o denizi yan tarafımıza aldığımız zaman bizim izinimiz başlıyor.
Kapıkule'ye geldiniz artık.
Evet, Kapıkule'ye geldik. Artık çıkış zamanı yaklaştı. Artık bundan sonra iki bin kilometre yolumuz var.
Nereden geliyorsunuz, nereye gidiyorsunuz?
Dönüyoruz maalesef.
İstanbul'da yani birkaç yere gittik arabayla, İstanbul'daydık. Şimdi dönüyoruz.
Nereye dönüyorsunuz?
Almanya, Belçika.
Ne, ne kadar tatil yaptınız Türkiye'de?
Bir ay.
Bir ay.
Nasıl geçti? Valla süper geçti ya.
İyiydi.
Çok güzeldi.
Güzel geçti.
Güzeldi, sıcaktı.
Ben üzülüyorum gerçekten.
Ee, Üzülüyoruz. Üzgünlük, bir de evimize geri döneceğiz. Biraz heyecan, biraz üzgün. Böyle karışık yani, aynen.
Bütün sevdiklerime selam yolluyorum.
Türkiye'den ayrılıyorsunuz. Ne hissediyorsunuz?
Ee, Biraz burukluk var yani. Biraz kısaydı.
Değil mi?
Yani e, dört hafta az geldi.
Hı hı.
İki hafta daha olsaydı süper olacaktı.
Geçen sene gelebilmiş miydiniz?
Geçen sene de gelmiştim. Ama uçakla gelmiştim o zaman.
Koronavirüs dediniz.
Tabii korona nedeniyle uçakla gelmiştik. Bu sene de e, birdenbire e, işte pandemi nedeniyle e, sayılar azalınca e, son anda karar verdik.
Evet.
Arabaya atladık geldik.
İyi olmuş. Ülkeden ayrılıyorsunuz. Ne hissediyorsunuz ana vatandan?
E, tabii ki üzülüyoruz. Kendi vatanımız, ülkemiz.
Evet.
E, bülbülü kafese koymuşlar, ah vatan vah vatan demiş. Onun için de tabii ki üzülüyoruz. Yani bir ayağımız gelirken bir başka geliyoruz. Giderken hiç bitmesin, şu yol bitmesin istiyoruz ama sıcak da olmasa.
Tatilimiz bitti, geri dönüyoruz. Memleketimiz çok güzel. Ee, değeri bilinsin diyorum. Türkiye'nin değerini bilinsin diyorum.
Anladım. Peki Kapıkule'ye geldiniz, artık gidiyorsunuz. Ne hissediyorsunuz?
Valla Kapıkule'den çıktıktan sonra tabii ki insan <laughs> o kadar üzülüyor ki. Öbür taraftan girişten girdiğin zaman havalara uçuyorsun.
Evet.
Çıkarken buruk gidiyorsun. Yapacak bir şey yok.